Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri olarak yaptığımız çalışmalarda bir şahsın ikametinde kaçak boğma rakı ve el yapımı şarap imal edip piyasaya sürdüğü tespit edilmiş ve yapılan çalışmalarda fıçılara doldurulmuş el yapımı şaraplar ele geçirilmiştir. Ayrıca yine ikametin farklı bir odasında yapılan aramada yine 100 litrelik fıçı içerisinde el yapımı şarap ve toplamda 70 litre boğma rakı tabir edilen alkol maddesi ele geçirilmiştir.